Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yağlı tekme tokat turşusu yapmayı göstereceğim. İsmi çok garip, çok enteresan, tekme tokat turşusu. Böyle kıl biberlerimiz vardı. Daha doğrusu eşime demiştim ki bahçe sonunu toplayıp getiren amcalara denk gelirsen al diye. O da almış getirmiş. Yıkadım, ayıkladım. Saplarının bazılarının çok uzun kısımlarını aldım, bazılarını almadım. Ve pet şişelere doldurdum. Pet şişenin içerisinde her birinde biberler ve 3 tane sarımsak var. 3 tane sarımsağı dilimleyip dilimleyip böyle koydum. Çok uzun gelen biberleri doğrayıp koydum. Kısaları içerisine doldurdum. Böyle. Şimdi üzerine her birine birer tane şeker, bir kaşık da koyabilirsiniz. Birer tane kesme şeker de koyabilirsiniz. Ve her birine birer kaşık da tuz koyacağız. Kaya tuzu tercihimiz tabii. Ben size şimdi bir tanesinin yapılışını gösterip diğerlerini devam edeceğim. Yarım çay bardağı sirke koyuyorum her birine. Ve yarım çay bardağı da zeytinyağı. Bu kadar. Bunu sonrasında kapatıp ağzını çalkalayacağız. Sürekli böyle gidip geldikçe ya tezgah üzerinde duracak ya mutfağınızda bir yerde duracak. Adı buradan geliyor. Tekme tokat turşusu. Bu böyle çalkalana çalkalana kendi lezzetini bulup sonrasında çok lezzetli bir turşu oluyor. Zannedersem 15 gün içerisinde de oluyor, 2 hafta içerisinde. Hiç süre tutmadım. Ve afiyetle yeni. Daha önce yaptığım biber turşusu olmuş. Bugünkü kısırımızın yanına eşlik edecek inşallah. Şöyle isterseniz boşaltıyorsunuz. İsterseniz kesip döküyorsunuz. Boşalttım ben. Şöyle kıt diye batıyor. Çok sert. Yumuşamıyor. Asla erimiyor. Böyle. Suyuna da ekmek banmalık. Bir bardak, bir su bardağı zeytinyağı var. Tenceremizin altını açtık.
Aynı ölçüde bardakla üzüm sirkesi var. Bu fark etmez üzüm sirkesi veya elma sirkesi ama ben genelde üzüm sirkesi kullanıyorum. Tuzunu şimdi dökmeyeceğim. Biraz sonra bu kaynayınca doğradığımız yeşil ve kırmızı biber karışımını da koyup karıştıracağım. İyice kaynayıp yumuşayınca üzerine bol maydanoz ve sarımsağını doğrayıp tuzunu da karıştırdıktan sonra kavanozlayacağız. Evet, yağ ve sirke karışımımız kaynadı. Şimdi üzerine biberlerimizi koyup karıştıracağız. Bunun içerisinde kavurmayla haşlama arası bir şey olacak. Biberlerim kavruldu. Yaklaşık 20-25 dakika oldu. Sirkeli bir bardak sirke, bir bardak zeytinyağlı suda karışımda kavurduk iyice. Üzerine bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, kaya tuzu bu, sofralık turşuluk tuz ve 5-6 diş sarımsak var. Doğradım, onları döküyorum. Bir kaşık şeker, bir kaşık tuz ve 5-6 diş sarımsak. Sonra da üzerine doğradığım bir demet maydanoz var. Şimdi bunlarla da harmanlayıp kavanozu dolduracağım inşallah. Birazını isterseniz hemen kavanozlayabilirsiniz. Birazını da akşam ılıyınca salata niyetine yiyebilirsiniz yemeklerinizin yanına. Afiyet olsun.